Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel oyuncumuz Cemre Baysel'den çok güzel kareler hazırladık. Cemre Baysel, BahtOyunu, Sol Yanım ve Ramo gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için onların en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.